Dilini, yani ağzını, dilini Allah'ım beni affet demeye alıştır. Yani Türkçesi nedir? Estağfurullah. Türkçesi mi estağfurullah? Türkçesi de estağfurullah olsun arkadaşlar. Ağzımıza otursun. Türkçesi de estağfurullah olsun. Arapçası da estağfurullah olsun. İngilizcesi de estağfurullah olsun. Estağfirullah, estağfirullah. Ama ağızla değil. Kalp ile. Bak bunu söylüyoruz, hadis-i şerif okuyoruz. Millet kıt anlamıyor. Bir kimse ağzıyla dört defa, ağzıyla dört defa estağfurullah dese ona büyük günah yazılıyor. Ne demek ağzıyla? Ağzını kenarıyla estağfurullah. Allah, estağfurullah, estağfurullah. Hayırdır? Ne demek ağzını kenarıyla estağfurullah? Estağfurullah arkadaşlar buradan çıkar. Buradan. Gerçek istiğfar buradan çıkar. Buradan dilden dışarı. Ama ağızla dört defa estağfurullah diyene kebair günah yazılıyor ya. Hadis-i şerif okuyorum ben sana. Kafadan mı konuşuyorum? Şimdi çünkü öyle anlar vardır ki üf, o saatlerde Allah Celle Celaluhu diyor. Bak, duaları reddetmez. Öyle anlar vardır. Arkadaşlar duaların bazen ben burada sohbetlerin sonunda bazen bedduayı kesiyorum arkadaşlar. Bunu size de söylüyorum. Niye diyorum? Lan diyorum şimdi duaların kabul olduğu zamanı denk gelir. Diyorum başımıza bela almayalım. Tabii. En son burada Bağcılar Belediye Başkanı'na salladık. Adam gece kalp krizi. <laughs> Öyle ama şaka değil kardeşim. Şaka yapmıyoruz ya. Adam dedik sen dedik Mustafa kardeşi nasıl çağırırsın Ramazan dedik. Saydırın bunu Allah dedim senin yerinde bir de batsın. O gece kalp krizi bilmem ne. Adam sabahına istifa etti. Yerine başkası geldi. Sabahına. Ben ettim diye olmadı lan. Demek ki kabul zamanına denk geldi. Evliyaullah değiliz yani. Eşkıyayız ayrı bir şey de. Ama şimdi buradaki mevzu ne? Duaların kabul olduğu saate denk gelirse mevzusu. Çünkü öyle anlar vardır ki Allah Celle Celaluhu reddetmez, istediğini ihsan eder. Allah Celle Celaluhu günah işleyip pişman olanı istiğfar etmeden önce affeder. <laughs> Hoho, muhabbete bak. Arkadaşlar bunu size hep söylüyorum. Gerçek tövbe pişmanlıktır. Gerçekten pişman olan bir adam estağfurullah demeden bile Rabbim Celle Celaluhu onu affediyor. Ne kadar ince mesele değil mi ya? Rabbim Celle Celaluhu neye bakıyor arkadaşlar? Kalplere bakar. Kalben bir insan gerçekten pişman olursa o adamın iki rekat tövbe namazı kılmasına gerek kalmaz. Kılarsa cilalamış olur. Taberende geçiyor. Küçük günahlarda ısrar edilirse bak küçük kalmaz. Küçük günahlarda ısrar edilirse küçük kalmaz ne demek arkadaşlar? O büyük günah olarak yazılır. Büyük günahlara istiğfar edilirse büyük günah kalmaz deylemi. Bak şimdi.
İstiğfar eden günde yetmiş defa aynı günahı işlese de ısrar etmiş sayılmaz. Tirmizi. Arkadaşlar aranızda günde aynı günah yetmiş kere yapan var mı? Varsa bir plaket verelim ona. Özel bir plaket yapalım. Yok. Bak yok. Ama ona rağmen yapsa bile diyor. Tövbe ederse hepsine samimi şekilde. Olabilir mi? Misal, misal bu olabilir. Hadi yaptı yetmiş kere ya. Yine de diyor ısrar etmiş sayılmaz. Tirmizi. Günde yetmiş defa istiğfar edenin yedi yüz günahı olur. Ne demek? Eline tesbih alacaksın. yetmiş kere estağfirullah, estağfirullah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ben günde yüz defa istiğfar ederim. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki Allah Resulü günde yüz defa istiğfar ediyorsa ne yaptı biliyor musun arkadaşlar? Kendine bin iki yüzü tesbih yaptı. Bir rivayette bin, bir rivayette bin iki yüzü tesbih. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Aman ya Rabbi ya. İstiğfara devam edini. Allah Celle Celaluhu dertlerden, sıkıntılardan kurtarır. Ummadığı yerden rızıklandırır. Arkadaşlar bak gerçekten bu işin şeyi yok. Ciddi anlamda dilini, kalbini istiğfara alıştıran zengin olmazsa, dertlerine derman bulmazsa gelsin suratıma tükürsün bak. Açık konuşuyorum. Allah dostlarından biri istiğfarede de bu makama geldiğini biliyor musun? Ama diyor tek bir şey kaldı geri diyor. Birisini anlatıyor bunu. Diyor ki Ahmed İbni Hanbel'i göremedim diyor. Peki anlattığı kişi kim? Ahmed İbni Hanbel. Ya. Ya. Görüyor musun istiğfara? Mesela adam fırıncı. Fırın atıyor estağfurullah. Odun atıyor estağfurullah. Küreği sokuyor estağfurullah. Ekmeği çıkartıyor estağfurullah. Poşete koyuyor estağfurullah. Ama bizim gibi estağfurullah değil ha. Kalben estağfurullah. Ya attığı her adıma besmele çeken Allah dostları var. Aldığı nefese besmele çeken Allah dostları vardı. Allah dostu Zeynel Abidin olması lazım. Yanlış hatırlayabilirim. Bahçesinde bin tane ağacı vardı. Bin tane ağaç. Her ağacın gölgesinde iki rekat şu namazı kılıyordu. Nafile namaz kılıyordu. Nasıl oluyor? Oluyor işte. Adam olursa neler oluyor neler. Biz bunları önce şaşırıyoruz. Allah nasıl oluyor? Nasıl kılıyor ya günde iki bin rekat? Nafile! Bizde zamanda bereket kalmadı ki. Biz zaten öğlen namazını kılar kadar ikindi geliyor. Zaten on beş dakika kala kılıyoruz yani. Tabii. Yatsıyı öp başına koy. Sabah zaten Allah selam versin. Kalkamıyorsun. Nereden kalacağız? Bir mümin günah işleyince melekler üç saat bekler. Bununla alakalı altı saat rivayeti de var, dokuz saat rivayeti de var. Evet. Mesela günah işledin. En hafifini söyleyelim. Namahreme baktın. Estağfurullah demedin. Melekler üç saat, bir rivayette altı saat, bir rivayette dokuz saat diyelim. dokuz saat bekler. Bekler. Şimdi soldaki nedir arkadaşlar? Memur. Sağdaki amir. Soldaki mesela sen Allah muhafaza namahrem baktın. Soldaki hemen başlıyor. Sağdaki diyor ki dur, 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 sakin ol. Çünkü memur bu amir. Tabi. Nedir meleklerin adı?
Söyleyin. Teşekkür ederim. Kiramen katibin melekleri. dokuz saat sonra eğer tövbe etmezse sağdaki der ki yaz. Tövbe etmedi. Ya dokuz saat ya. Yazık vallahi yazık ya. dokuz saat. Allah Allah nasıl bir rezilliktir bu ya. Ya insan aklına hiçbir tövbe gelmez. İşte bak nasip nasip. Vallahi bu işte nasip. Nasip meselesi. Günahımız, günahınız çok olup göklere kadar ulaşsa pişman olunca diyor Allah Celle Celaluhu tövbenizi kabul eder. Günahlar kalbi paslandırır, karartır. Kalplerin cilası istiğfardır. Derdinizi ve devanızı bildireyim. Derdiniz günahlar, devası istiğfardır buyurdu Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Bir günahkar istiğfar eder. Sonra bu günahı tekrar yaparsa, sonra istiğfar eder. Üçüncü de yine yaparsa, yine istiğfar ederse, dördüncü defa yapınca ona diyor büyük günah yazılır. Deylemi. Kasten bilerek yaparsa kebair günah. Günaha devam edip diliyle istiğfar eden Rabbi ile alay etmiş sayılır. Beyhaki. Hoho. Sohbetin başına söylediğimiz hafif kaldı. Ne dedik? Ağzıyla dört kere istiğfar eden neydi? Sohbetin başına söyledik. Büyük günahlardan yazılıyor. Bu diyor ki eğer diyor ısrar ederse Allah Celle Celaluhu alay etmiş sayılır diyor. Beyhaki. Diliyle estağfurullah diyor. Haşa sen Allah'la dalga mı geçiyorsun? Tövbe haşa ve kella. Herkes günah işler fakat günahkarın en iyisi tövbe edendir buyurdu Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam. Günahına pişman olup abdest alan, namazını kılan ve günah için istiğfar edeni Allah Celle Celaluhu affeder. Nesai'de geçiyor. Kıyamette amel defterinde çok istiğfar bulunana müjdeler olsun Beyhaki. Arkadaşlar istiğfarı dilinize pelesenk edin ama kalpten gelen bir tövbe ile. Kalpten gelmiyorsa hiç bir cacık olmaz arkadaş, ben sana söyleyeyim.